Evliliğin temelini anlayabilen biri, yani evliliğin ahirette meal okuyanlar bilir, ilişki olarak aynı şekilde devam eden tek ilişki, karı koca ilişkisi. Mesela anne baba, kardeş hepsi tiyatroda rol icabı sizde. Ya bunu daha önce de söylemiştim. Hakikaten bunun bir oturması lazım. Ruhlar aleminde ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde Rabbimiz, biz de cevap verdiğimizde tüm ruhlar yaratıldığında, yani milyarlarca ruh, biz orada yan yana, ben babamla yan yanaydım. Ve kankaydık, sohbet ediyorduk. Babamın sırası önce geldi, dünyaya indi. Sonra bir süre sonra da ben babamın vesilesiyle dünyaya geldim. Vesile bunlar hepsi. Vesile. Evet. Ama biz dünyada baba oğul, ben oğul olarak babama karşı sorumluydum. Babam da bana karşı. Yani oğluna nasıl davranıyorsa. Şimdi ahirette karşılaştığımızda tekrar o ruhlar alemindeki gibi kanka halimizde birbirimize sarılacağız. Ya gerçekten iyi babaydın, iyi baba rolü yaptın diyeceğiz. Ama karımızla kocamızla öyle değil. Karı koca ilişkisi ahirette de devam edecek bir ilişki. Yani buradayken de beslenmesi, güzel bir seviyeye getirilmesi gereken bir ilişki.
Ne kadar önemli değil mi? Eş seçimi.
Çok, çok. Bu eş seçiminde peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi neye göre, hangi kritere göre? En önemli olan şey neydi? Eğer gerçekten iman ettiyseniz en üstün olan sizlersiniz. Demek ki benim seçeceğim eşte en fazla dikkat edeceğim şey iman olmalı.
İman.
Bugün Müslümanlara baktığımızda, hani Müslüman diye altını çizerken beş vakit namazlı, e, tesettürlü vesaire artık neyse. Kızlarına bir isteyen gel isteyen olacağı zaman diplomasını ve parasını soruyor. Namazını ve imanını sormuyor.
Kimse namaz kılıyor musun diye genelde sormuyor. Evet, maalesef.
Çok üzücü, çok üzücü. Oysa ailenin temeli bu. Ailenin yetiştireceği çocukların da temeli bu. Yani ıskaladığımız böyle şeyler var. Döneyim sonra, uçakta bunu gördükten sonra e, şükürler olsun. Rabbim tabii hem cevabını verdi hem ilham etti.
Ama bütün olaylarınız böyle tevafuken böyle size cevap için resmen Allah sunmuş yani.
Bana değil, herkese.
Herkese tabii öyle.
Aslında herkese.
Anlayabilene.
Evet, herkese geliyor bu. Yani hiç kimse diyemez ki bana gelmedi. Çünkü ahirette defterler, defter demeyeyim, ekran açıldığı zaman herkese nerede nasıl tebliğ edildiği gelecek zaten.
Gelecek. Doğru doğru.
Onun için de şu var. Ben biri bir şey sorduğu zaman önce bakıyorum, diyorum ki gerçekten bilmek istiyor musun? E, çünkü benim söylemem üstümdeki sorumluluğu alacak. Benim ahirette, evet, ahirette mazeretim var artık, ben sana söyledim, sen sordun.
Ama ona sorumluluk değil mi?
Sorduğun için söylerim. Ama şu andan itibaren sorumluluk artık sende.
Çok güzel.
Duymadım Rabbim diyemezsin. Duydun. Allah var ve Allah var gibi de yaşayacaksın. Çünkü gerçek olan bu. Bu zorlama değil. Yani insanlar hep şimdi namazı, orucu vesaire bir e, zorlanma olarak görüyorlar. Oysa hiçbiri zorlanma değil. Bizim çoğunu kavrayamadığımız muhteşem şeyler. Ha, orucu biraz biraz bugün hani bilim dünyası dedikleri şey yok efendim şöyle oluyor da.
Aralıklı oruç, beslenme, diyet.
E alemlerin Rabbi bize bunu söylemişse bizim anlamadığımız, anlamayacağımız tabii ki bir sürü şey var.
Tam orada kaldık. Başörtüsü meselesini o zaman kafanızda hallettiniz.
Tabii ki. Şimdi diyor ki bazıları e nasıl halloldu? Ya nasıl hallolacak? Ben hiçbir kadına dönüp bakmazken bir tane her tarafı kapalı bir kadının hiç de çekici bulmadığım kıvırcık kızıl rengin e, bana çekici kılınması. Demek ki oluyormuş. Ve bir de korunma şeyi var. Yani e, kadınların korunması derken e, erkeklerden korunması değil sadece. E, bakışlarda da bir frekans diyelim çoğunun şey yapacağı şekilde frekanslar var. Ondan da korunmuş oluyoruz.
Doğru.
Aynı şekilde erkeklerin erkeklerin tesettürü belli zaten.
Kur'an-ı Kerim'de zina yapmayın demiyor.
Evet.
Zinaya yaklaşmayın diyor.
Yaklaş.
Demek ki ona giden yol da zina sayılır.
Tabii. Yani zinaya yaklaştığı zaman bir daha geri dönüşü yok zaten.
Geri dönüş.
E çünkü insan zayıf yaratılmıştır. Allah ne yarattığını bilir.
Peki orada iman etme noktasına nasıl geldiniz? Başörtüsü meselesini hallettiniz. Dediniz ki ben Müslüman oluyorum mu?
Ondan önce ben dua ediyordum zaten. Yani şöyle dua ediyorum derken e, Kur'an'ı ikinci kere, meali ikinci kere falan okuduğumda her şey yerli yerine oturuyordu. Yani niye dünyaya geldik, neyiz, ne yapıyoruz çok net anlatıyor. Ben bunu görünce işte birkaç kere şey, e, aynı Avusturyalı gencin iman edişi diye bir şey var, video var. O kadar çok benziyor ki benim halime. Seyrettiğimde zaten e, gerçekten duygulandım. Ben senin olduğuna inanmak istiyorum. E, gerçekten çok mantıklı, her şey yerli yerinde ama işte şuraya takıldım diye dua ediyordum. Yani dua şekli böyle, konuşmayla.
Çok güzel.
Bir yakınım da demişti ki, e, anlamını bilmesem de e, benim hatırım için günde kaçtı? yirmi altı mı dedi, otuz üç mü dedi? otuz üç defa ya Hadi der misin? Ya Hadi ne demek? Ya ne yapacaksın dedi. Sen söyle, söz mü söyler misin? Ya sana söz verirsem söylerim de ne demek? Tam bu şey araştır, e, arama ve sorgulama zamanımda. Rabbim onu da kabul etmiş demek ki. Yani dua edenler de varmış e, çok şükür. E, Sonra bu soruların üstüne önce ilmihal, e, sonra tabii meal sürekli devam etti. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı o çok önemli. Çünkü o hayatı okuyacağız ki kime öyküneceğiz, kimin gibi yaşayacağız, doğruları eğrileri.
Tabii.
Çünkü yani bugün baktığımızda ticaret hayatına Türkiye'de ne yazık ki çok büyük bir yozlaşma var. Çünkü burada e, insanlar daha çok para kazanma peşinde olduğu için para kazanan birinin nasıl kazandığına bakıyor. Ha onu örnek alayım diyor. Ve bu genelde bozuyor. İnsanları da bozmuş oluyor.
Türkiye'de şöyle bir akım var hocam. Peygamber Efendimiz'i çok anlatmadan, sünnetleri, hadisleri çok anlatmadan, ya bize Kur'an yeter diye böyle bir akım var. Gençler üzerinde bunları çok tesirli kılıyorlar maalesef.
Evet, hatta Türkçe Türkçe namaz kılanlar falan.
Evet.
Şimdi bu, bu akım e, kusura bakmasınlar. E, isterlerse de baksınlar. E, söyledikleri sözü önce bir kendileri açsın. Bize Kur'an yeter diyorsa bir, Kur'an Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek dudaklarından çıkan sözler. Kur'an'a inanıyorsan zaten Efendimiz'e inanmak zorundasın. Çünkü onun dudaklarından çıktı, bu yazıldı. Peki, geçtik onu. Dedin ki ya zaten kime gelirse gelsin işte o şeydi, elçiydi sadece vesaire. Peki, aç Kur'an'ı oku. Kaç ayette diyor ki Resulümde sizin için iyi bir örnek var. Başka bir ayette diyor ki Allah'a ve Resulüne itaat. Allah'a ve Resulüne itaat yan yana koymuş. Ayet. E şimdi Kur'an bana yeter diyen bunları okumuyor mu?
Tabii, yok. E, okusa bile işte onu başka bir tarafa çekiyor.
E kusura bakmasın. Yani gerçekten Kur'an okuyan biri bunu görür. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını biz göreceğiz ki nelere önem verip nelere önem vermediğini. Biz ona öyküneceğiz. Biz onu örnek alacağız. Onun gibi olmamız mümkün değil. Zor. Yani zor diyeyim, ayıp olmasın.
Çok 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 zor.
Belki öyle iddialar vardır.
İmkansız.
Ee, ama o yola gireceğiz. Dürüstlüğüyle, adaletiyle, yani Hazreti Ali'nin örnekleriyle muhteşem bir şey. Yani hayatın anlamı, tadı o zaman ortaya çıkıyor. Tabii. Gerçekten ben yediğim bir elmanın lezzetini de, çocuklarımın tadını da Müslüman olduktan sonra anladım. Şimdi ben e, oğlum ve kızım kulakları çınlasın.
Çok güzel söz.
İşte oğlum şu anda otuz sekiz oldu galiba. E, kızım da otuz dört olsa gerek. İkisini de çok seviyorum. Yani seviyordum da. Eski Salim de seviyor. Fakat eski Salim dediğim o inanç dünyasında insan çocuklarını benim çocuğum diye seviyor. Benim çocuğum. Şimdi küçük oğlum, İslam sonrası olan oğlum, ona ben Allah'ın emaneti diye bakıyorum.
Ki ben onunla tanıştım, çok tatlı.
Aynı şekilde e, hanıma da Allah'ın emaneti diye bakıyorum. Ve şey diyorlar hani feminist geçinenler, biz kendi başımızı sayıyoruz, kimsenin emaneti falan. Arkadaşım, Allah'ın emaneti demek Bir, koca, bir insanın, bir kadının kocasının onu el üstünde tutması demek.
Ne kadar güzel bir şey.
Yani o üzülmesin, onu üzmeyeyim diye her şeyle. Ama aynı şekilde de şu, eğer karısı e, ters hareketler yapacak olursa orada da dur demeyi bilecek. Zaten bu hem Efendimiz'den bize örnek de var, hem Kur'an'da da yazıyor. Yani meali okuduğunuzda bunu görüyorsunuz. Şimdi aynı şekilde elma dedim veya başka bir şey, herhangi bir şey, Allah'ın bana lütfettiğini biliyorum. Bu bir lütuf. Yani geçenlerde bir tweet atmıştım hakikaten. Geçen hafta e, kitaplık yapmak için Hendek'te bir arkadaşımın yanındaydım. Aman dikkat dedi, o tutkal dedi şey yapar, e, parmağına yapışır falan. Tabii acemilik, benim parmağıma yapıştı. üç dört gün boyunca burada parmak izim yoktu tutkaldan dolayı. Bir yere dokunuyorum, sanki burası yağlıymış gibi hissediyorum. Yüzüme dokunuyorum, gidip yüzümü yıkıyorum. Yağlı sanıyorum burayı, kaydı ya. Parmak izim için şükretmek aklıma gelmemişti mesela.
Ya.
O kadar çok şey var ki. Ayette yazıyor. Şükretmeye kalksanız, onar onar desteleseniz bile bitiremezsiniz. Hakikaten öyle. Yani sırf görme, e, yeme, içme falan değil. Bitmiyor.
Yok. Peki.
Sadece bir yeriniz ağrıyor. O bir yeriniz meğerse ne kadar çok kullandığınız bir yermiş. Hep oraya çarptığında.
Mesela parmak diyorsunuz ya, burası hafif böyle acıyınca bile ya parmak ucundaki acın Allah Allah diyorsun ya. Yani bununla bile can.
Acı bile şükür vesilesi.
Doğru.
Acı duymayanlar var.
Doğru.
Çok şükür.
Salim Hocam, e, Müslüman olmaya karar verdiniz orada.
Elhamdülillah.
E, namaz, eyvallah.
Rabbimin lütfu. Evet.
Namaz kılmaya hemen başladınız mı? O namaz vesilesi nasıl oldu? Bir de o sırada siz Müslüman olduğunuzu açıkladığınızda etrafınızdakiler ne dedi size?
Önce namazı söyleyeyim. Benim durumumda olan insanlar inşallah e, örnek veya şey olsun, ders, ibret diyelim. E, birazcık mükemmelliyetçi bir tip olduğumdan eski Salim. E, ben daha Fatiha'yı bilmiyorum o zaman. Fatiha suresini bilmiyorum. E, dedim ki önce hepsini öğreneceğim. Namaz surelerini, her şeyi, namazı da çok iyi öğreneceğim. Ondan sonra namaza başlayacağım. E, Teşvikiye Camii'nin hemen yanımdaydı ofisim. Kulakları çınlasın, sağ olsunlar. Birkaç Müslüman gelmişti. Artık Müslümanım. Yani meal okuyorum. Kelime-i şehadet getirdim. Ama namaza gelince yok, ben düzgün yapamam onu. Düzgün yapmadan da olmaz. İşimi hep düzgün yaptığıma göre onu da düzgün yapmam lazım.
İlk kelime-i şehadet getirdiğiniz zaman nasıldı?
Ee, ilk kelime-i şehadet getirdiğim an Türkiye işte o uçaktan indikten sonra e, orada orada bir Müslüman vardı.
Eyvallah.
Müslümanla birlikte elhamdülillah. Sonra o arkadaşlar e, abi dedi gel işte bir yere gidiyorduk, daha doğrusu doğru öyle yaptılar. Bir yere gidiyorduk, çıktık. Tam o sırada e, ikindi vakti miydi? İkindiydi yanılmıyorsam.
Abi dediler şurada namazımızı kılalım. Dedim ki siz kılın. Yok abi olur mu şey gel. Dedim ben bilmiyorum. Bilmediğim için de abi sen gel bizi taklit et. Ve ilk namaz kılışım hala gülerim. Ee, şimdi onları taklit ediyorum. Gördüm çizimleri falan da ama oturmamış daha. Şimdi onlar secdeye gidiyor, ayakları yerde. Ben secdeye gidiyorum, iki ayağım da havaya kalkıyor. <laughs> Çok komikti. Şimdi hala düşünüyorum nasıl kalkıyordu acaba diye. Şimdi kalkmıyor. Tabii ayağımın o şeyini falan uzun zaman aldı.
Kaç yaşındasınız o sırada?
otuz altı bitti, otuz yedi. otuz yedinin içindeydim. Ee, yani tavsiyem şu. Ee, Rabbimiz samimiyet istiyor. Samimi kul. Muhlis kuluma şeytanın hiçbir etkisi olmaz diyor. Yani en güçlü insan iman etmiş samimi kul. Bilgili değil, zengin değil, güçlü değil, samimi. Onun için de bir şeyi, e, ibadeti yaparken samimiyet önemli. Hani hep şey yapıyorlar ya programda, orucu ne bozar? Niyet bozar. Eğer niyetin bozmak değildiyse oruç bozulmaz. Net bu kadar.
Tamam.
Yani detaylarda boğulmayın. Çünkü Rabbinizi bilin ya, Rabbinizi tanıyın. O kadar seviyor ki Rabbim bizleri. O kadar seviyor ki. Yani biraz düşünen bunu anlar. Ben çok sevdiğim e, oğlum haddini aştığı zaman nasıl gadaplanırım bir düşünüyorum. Çok sevdiğim, canımı vereceğim oğlum. Ve biz kum tanesi bile değiliz. Rabbimizin huzurunda kum tanesi bile değiliz. Ve bizim her birimizi ayrı ayrı seviyor. Her birimize her gün mesajlar geliyor. Mesaj Rabbimizden. Yani hani dediniz ya bana, herkese geliyor aslında. Onun için samimiyetle, namaz yok şu elde oldu, bu bilmem ne oldu. Hayır değil. Siz evet yeter ama samimiyetle.
Yeter ki kıl. Yok. Tabii.
Ve Türkçe değil tabii ki, Arapça orijinalinde.
Yani tabii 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 tabii. Yani bazıları şey diyor ya hani sünneti kılamıyorum, sadece farzı kılıyorum. Ya o farzlarla başla da.
Evet farzı.